Arkamızdaki arabanın hikayesi abi, o araba benim dedemin arabası. Yaklaşık 10 yıl önce vefat etti kendisi. Onun için motoru çalındı, hep burada duruyordu. Onun hatırasına yukarı koyduk biz de. Güzel gözüküyor.
Peki ilgi görüyor mu?
Görüyor abi, görmez olur mu? Konum istiyorlar. Mesela bu kırmızı araba denince zaten herkes biliyor burayı veya bu tarafı biliyor bu kırmızı araba sayesinde herkes.
Peki ne zamandan beri orada?
Yani ne zaman, çok oldu ya, ben yoktum herhalde.
Arkamızdaki şu görmüş olduğumuz araç hırsızlardan dolayı koruma maksadıyla oraya çıkarttık. Çözüm olsun diye. Yani arabanın içinde çalınmayacak şey bırakmadılar.
Ne zamandan beri orada abi?
Bu araba yaklaşık bir seneden beri orada. Dediğim gibi motorunu çalmışlar. İçindeki motor malzemelerini çalmışlar. Şu an kullanılmıyor. Kullanılacak vaziyette değil. Yani şu an için orada kalacak da bu komple motor bulduğumuz zaman ancak indireceğiz onu. Merak eden var. Çoğu da herkes arabayı da iş yerini bildiği için de o kadar da soru gelmiyor. Tabii tabii soran olduğunda konteyner üzerinde kırmızı bir araba var. Oraya gelin, iş yeri orası diyebiliyorum.